Merhaba, dünyanın en komik videolarını izleyebileceğiniz Süper Matrak'a bir kez daha hoş geldiniz. İyi misin Can?
İyiyim ama bugün burası çok sıcak Serkan.
Hadi ya, ben hiç fark etmedim.
O kadar sıcak ki hatta eriyecekmişim gibi.
Yani evet, biraz sıcak gibi.
Biraz mı acaba? Yanıyoruz yahu, yanıyoruz, yanıyoruz.
Can, sen sürekli böyle söyletecek misin? Program sunmamız lazım.
Ha iyi tamam, biliyorum biliyorum, tamam hadi.
O zaman sus da devam edelim.
Tamam ama sen de kabul et, bugün burası aşırı sıcak. Hatta ben ömrümde bu kadar sıcak görmedim yani.
Evet Can, çok sıcak, gerçekten çok sıcak.
Nereye gidiyorsun Serkan? Ay Serkan nereye gidiyorsun? Ha, vantilatör.
Artık ustansın sanırım.
Evet evet Serkan çok incesin. Aslında ben de böyle bir şey istiyordum ama sen bundan dikkatini dağılır diye çok korktum.
Yo yo, sorun değil, benim dikkatim dağılmaz.
İyi hazırım hazırım ver.
Hazır mısın? Tamam o zaman. Evet, sırada komik videolar.
Bazen her şey sanki benim başıma geliyor.
Elbiselerinizi kurutmak isterseniz ateşin yanında durmaktan daha iyi çözümler olabilir.
Keşke simidi de yanınıza alsaydınız.
Beyzbolda topun nereden geleceğini asla bilemezsin.
Dönerek dans etmenin bazı kaçınılmaz sonuçları olabilir.
Merak etmeyin, patlama sesi balondan geliyor.
Çocuk yılbaşı hediyesi olarak sihirli güçler kazandığını düşünüyor olmalı.
Bizim oralarda uyuyakalanın üstü örtülür. Ama karla yapmak biraz ağır oldu.
Kadın beyaza vurmak istedi, ne yapsın?
Atletizm mi yoksa yüzme yarışması mı?
Fıstığı bağlarsanız sincapların işi zorlaşabilir. <laughs> Çok komikti. Serkan gelir gelmez yeni komik videolarla.
Üzgünüm geciktim. Sırada yepyeni komik videolar var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne var?
Nasıl bu kadar uzayıp incelebildin?
Nasıl yani?
Ya şu an çok uzun ve incesin.
Evet. Ne?
Ya nasıl oldu bu?
Ha, bugün sihirli kolyemi taktım da bunu takınca uzayıp inceliyorum.
Sihirli kolye mi? Niye bana daha önce bir sihirli kolyen olduğunu söylemedin Serkan?
Yani hava atmayı pek sevmem bilirsin.
Serkan ya bir kerecik de ben deneyebilir miyim?
Olmaz Can.
Lütfen lütfen ne olursun ne olursun bir kerecik bir kerecik bir kerecik ne olur ben senin arkadaşınım ne olur.
Olmaz, bu çok özel bir şey. Tamam. Bak sadece bir kerelik, tamam mı?
Vay inanılmaz bir şey bu Serkan. Tamam tamam merak etme. Sana geri iade edeceğim. Çok heyecanlıyım.
Şimdi komik videolar.
Hey, ne oluyor? Serkan! Serkan ya.
Fen öğretmeni en iyisini bilir.
O kadar çok telefonda konuşuyor ki bunu yapmak zorunda kaldık.
İşte kapıyı açtıklarında şöyle bir şey görecekler. Çok korkunç. Süper Matrak'tan ayrılmayın. Az sonra yepyeni komik videolar sizinle olacak.
Serkan o ne?
Bu mu?
Evet, bu elindeki ne?
Bu lades kemiği.
Tamam, ne işe yarıyor?
Bu tavuğun bir kemiği. Şimdi bazı ülkelerde bu kemiğin iki ucuna iki kişi tutup çekiyor. Büyük olanı çeken de dilek tutma hakkını kazanıyor.
Ya o tavuktan keşke ben de yeseydim.
Yapalım mı?
Bak açlıktan ölüyorum Serkan.
Ay, şu an dileyemezsin Can. Şu an kemiği çekmedik daha. Hazır mısın?
İyi hadi gel. Hadi tamam çekelim.
Hadi. 1, 2, 3.
Üf ya, hayır ya. Kazanmış olmayı dilerdim.
Kazanmış olmayı dileyemezsin. Aslında hiçbir şey dileyemezsin çünkü ben kazandım.
Tamam peki sen ne şimdi söyleyeceksin?
Aa, olmaz, söyleyemem, söyleyemem. Dileğim olmaz.
Bir şey söyleyeceğim. Benim için de bir tane tavuklu sandviç der misin?
Olmaz.
Hamburger veya patates.
Hayır.
Tamam, sadece patates kızartması. Turşu olsun, soğan olsun.
Dur, aslında benim aklıma bir şey geldi.
Kebap, kebap söyle, kebap söyle. Şöyle bol acılı, soğanlı kebap olsun.
Böyle daha iyi. Kebap geldi. Sağ olun. Evet, şimdi komik videolar.
Tazmanya canavarının kuzeni mi acaba?
Lıkır lıkır su içmek bu olsa gerek.
Herhalde önceki hayatında inekmiş.
Merhaba kedicik. Nasılsın? İyi misin? Çok mu iyisin?
Bu da önceki hayatında horoz olmalı.
İple bağlı topların kötü huyu sana geri dönmeleridir. Karşınızda yemek yediğim için özür dilerim ama bu komik videoları izlemek de beni gerçekten çok acıktı.
Hiç profesyonel değilsin Serkan, hiç profesyonel değilsin. Komik videolara gülmek benim de karnım çok acıktırdı ama ben senin gibi öyle yayının ortasında yemek yemiyorum. İzleyiciye biraz saygı lütfen. Hem gömleğine de salça bulaştırmışsın.
Hı? Nerede ya? Tut şunu bir. Nerede Can?
İşte orada bir yerde, orada, orada, orada.
Nerede? Yeni aldım ben bu gömleği. Oo! O numaralara gelmem ben.
Ya Serkan ne olur da birazcık bana versen.
Olmaz. Git al kendine.
Birazcık ama ne olursun.
Hayır olmaz. Can olmaz.
Hadi ya lütfen ne olur bak bir ısırık alacağım.
Can.
Bir ısırık alacağım Serkan.
Can bırakma dökeceksin Can. Can bırakmayacaksın.
Serkan bir ısırık alacağım lütfen ne olur.
Can. Can. Ya ne yaptın ya? Ya şimdi bütün gömleğimi değiştirmem gerekecek.
Öyle izleyicinin ortasına yemek yersen olacağı bu işte.
Afiyet olsun.
Komik videolar.
O motor sana biraz küçük gibi. Kaskın da yok.
Ya otele yeni geldi ya da dışarı çıkmak istiyor.
İskelenin ucuna geldiğinde artık geri dönüş olmaz.
Patilerinin kirlenmesini istememen çok doğal.
Kaseden içmekten kesinlikle daha eğlenceli. Daha fazla komik video izlemek istiyorsanız Süper Matrak'tan ayrılmayın. Can niye elinde onlar?
Sağımı ve solumu her zaman karıştırmışımdır da.
Sen zaten her şeyi karıştırıyorsun.
Artık karıştırmıyorum işte bak. Sol soğan, sağ sarımsak.
Şapşal ya. Can burası sağ, burası sol. Sol sağ.
Serkancığım öyle olmaz ki bak ama. Sol soğan sol.
Sol değil orası. Hayır.
Sağ sarımsak sağ.
Hayır, yanlış yapıyorsun su bak. Sol, soğan, sol. Tamam, sol, soğan, sağ, sarımsak, boş boş, sol, sağ.
Ama ay, çok cahilmişsin Serkan ya. Gerçekten cahilmişsin.
Cahil falan.
Bak sol soğan solla başlar.
Can sol diyemem.
Solla başlar.
Sol değil orası.
Sarımsak da sağla başlar.
Can sağ, işte sağ sarımsak sağ.
Sağ.
Sen saçmalığını iyice, tamam yeter. Al soğanı niye? Siz de komik videolarımızı izleyin.
Lahmacun var mı ya? Atlamak için havuzun dolmasını bile bekleyemiyor.
Ayaklarım yere değiyorsa neden yüzmeye çalışayım ki? Hey, nereye atladığına dikkat et.
Kaydıraktan kayan birinin elini tutarsan onunla gidersin.
Nehir olmayan yerlerde de kano keyfi yaşayabilirsiniz.
Tekneyle gezmeyi o kadar sevmiş ki hiç inmek istemiyor. Süper Matrak'ta komik videoları izlemeye devam ediyorsunuz. Sunucunuz ben Can ve sadece ben Can. <laughs> Serkan ne yapıyorsun?
Hayranlarıma el sallıyorum tabii ki.
İyi de senin hayranın falan yok ki.
Var. Gördün mü?
Ama Serkan burada hayran falan yok. Burada sadece set ekibi var, sen varsın bir de bak. Aha! Şimdi çok iyi anladım.
Ya tamam, eğleniyordum sadece biraz.
<laughs> Tamam o zaman sıradaki videoları sen anons et. Birazcık da ben eğleneyim.
Tamam. Süper Matrak izliyorsunuz. Şimdi sizin için yepyeni komik videolar geliyor.
Atlayın.
Atma. Tamam. Hapşıracaksanız size mendil getiren bir köpeğinizin olması harikadır.
Birinci kural. Gözlerini toptan ayırma.
Kaleye koşarken ayakta kalsan iyi edersin.
Ayakkabını bağlamadan koşarsan düşebilirsin tabii ki.
Eldivenini arıyorsan göremeyeceğin bir yerde.
Yanlış yere koşuyor ama yarım puan verelim bari.
Gözünü toptan ayırmamanı söylemiştim. Süper Matrak'tan bugünlük bu kadar ama endişelenmeyin, çok yakında yepyeni ve çok komik videolarla karşınızda olacağız. Ben Serkan ve arkadaşım Can. Can.
Beni mi çağırdın Serkan?
Aa, ne oluyor?
Hiç, tatildeyim.
Tatildesin. Can, şu an seninle birlikte programı sunuyor olmamız gerekmiyor mu?
Serkan, Serkan, Serkan. Rahatla biraz, keyfine bak, tadını çıkar. Bak bunda hiç tadı çok güzel.
Can, ben şu an burada programı sunmaya çalışıyorum. Sen de zaten tatilde değilsin, bir televizyon stüdyosundasın.
Peki sen bilirsin. Ben yüzmeye gidiyorum. Tutar mısın?
Şapşalsın sen Can. Evet Süper Matrakçılar, gelecek sefere görüşmek üzere, hoşça kalın.
Şunları tutar mısın?
Dikkat et de yaralanma, stüdyo zemini bayağı serttir.
Merak etme, ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Bombalama!
Biraz garip oldu.
Süper matrak oldu.